Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynuyoruz. İlk önce kendimizi değiştirelim. Şu gökkuşağını yapacağım ben. Gökkuşağı olsun. Gökkuşağı. Gökkuşağı, gökkuşağı. Gökkuşağı bulmadan gitmem. Gökkuşağı, gökkuşağı. Arkadaş geride kaldı. Hah, bu arkadaşlar ve oyuna girdim. Oha. Oha yani. Diyeyim oha. Oha. Ay! Değiyordu. Değme. Tamam mı? Değme canım. Değme canım. Değme canım. Bak canımın içi diyorum. Ama alıyorum. Ay ben kendim ölüyorum. <laughs> Reklama girdi arkadaşlar, özür dilerim. Değiştirelim kendimizi. Ay öldü öldü. Ben alacağım. Benim. Zaten bir minnacık boyum var. Öldüm. Ölemiyorum ama. Anam canım. Ay öldürmem lazım. Aa. Aa öldürdüm. Benim. Benim bu. Benim hakkım, ben öldürdüm. Uy ya. Uy ya. Bayram. Au öldüm. Ama ya nasıl olur? Üf ya arkadaşlar. Donalım bari. Ay ölüyorum ama. Ya çok kötü bir oynayış arkadaşlar. Bu sefer ölmeyeceğim. Uzaklaşacağım herkesten. Bunları toplayacağım ben. Bunları toplayayım. Birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hiç birinci olamıyorum. Şurada. Heh, bana bulaşmadı. Ben şuradan bir toplayayım. Büyüyeyim onları yerim. Allah bu ne? Ay bu ne? Bu kuru ne? Allah'ım bu ne? Git bitmiyor ya. Oh, ay öldüm ya. Ölmeyeceğim dedim ama öldük. Ama ya. Nasıl bir oyun ya bu? Bu nasıl bir oyun?
Of ya, bu nasıl bir oyun? Ay geliyor. Ay, bu ne? Bitiyor mu bu? Allah. Au. Benim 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 benim. Au. Au. Oh, ben aldım. Ben benim ben aldım çünkü. Au, öldük ya. Bile bile ölmedim ya. Bile bile öldüm. Ama ben bilmiyordum. Ay, bilmiyordum ya. Çok sıkıcı. Arkadaşlar beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Bebiş. Oha. Çıktı, o kadar bir çıktı ki. Allah'ım ya. Öldük hemen. Öldük. Öldük. Uf, arkadaşlar ya. Moralim bozuk. Arkadaşlar kesin burada birisi öldü. Kesin. Kesin öldü. Au! Öldük ama bak ölmeyeceğim. Kendi etrafımda döneceğim. Döneceğim kendi etrafımda. Uzaklaşacağım herkesten. Herkesten. Oh, oh, oh. Benim. Arkadaşlar. Oh no. Öldüm. Ama ölmeyeceğim diyorum. Ölüyorum. Ne yapayım ya? Birinci olmak istiyorum. O yüzden kazanmak istiyorum. Aa, benim yanımda küçüğüm var. Orada. Çok büyük. Çok büyük. Çok büyük. Büyük, büyük. Çok büyük. Au, ben öldüm ama. Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar daha değişik oyunlar gelecek size. Daha değişik oyunlar da gelecek arkadaşlar. Çok değişik oyunlar gelecek. Ben yükleyeyim telefonumu arkadaşlar. Size çekeceğim. Size çekeceğim bu videoları. Arkadaşlar git git bitmiyor. Bitti son. Aa, bak arkadaşlar arkadan bir şeyler bıraktı. Şu an büyüdüm biraz. Ama ya nasıl? Bak gör gör. Bak senin aynısını yapacağım. Bak senin aynısını yapacağım bak bak. Ama giriyor oyuna bu. Arkadaşlar çık çık.
Ama ben hep öldürdüm her şeyi, herkesi. Herkesi ya. Ben öldürdüm herkesi. Şu an çok sinirim bozuldu. Şu an inanılmaz sinirim bozuldu. Bozuk şu an sinirim. Ben bak ölürsem kendimi gebertirim şurada. Ya karantinada kalmak çok can sıkıcı bir şey ya. Şurada seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Gelirim. Au, au. Arkadaşlar şu an gidiyor ve sen öldün. Benim büyüğümsün, bak bana bir şey yapma, tamam mı? Bana bir şey yapma. Allah'ım Allah'ım, ben gideyim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Lan ölüyor. Lan bu nasıl bir oyun ya? Arkadaşlar. Ama ya ama ya. Şu an şuna takıldım. İnşallah öldürürüm onu. Seni öldüreceğim. Ama yüküm yok. Ölmedim ama. Biraz toplamam lazım şunlardan. Arda öldüm. Öldüm yani. Arkadaşlar öldüm. Vallahi uzanamadım hep. Hiç uzanamadım. Ya son anda sıyırdı. Şöyle cürt diye. Oha. Oh my god. Oh my gosh.
Oh my gosh. İlk defa böyleyim. Oo, kaçmam lazım. Ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Yaşıyorum, yaşıyorum. Ölmedim, ölmedim. Yaşıyorum, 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 yaşıyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Arkadaşlar videom bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz.